Olur. İçerisi de sıcacıkmış. Ne güzel ya, çok sevdim.
Evet, çok güzel. Bazı akşamlar burada canlı müzik de oluyor. Belki bu akşam da olur.
Ha, İnşallah olur ya. Süper olur vallahi.
Hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Hoş bulduk. Elif bir şey yer miyiz?
Ee, yok, ben aç değilim. Yani çay yeterli olur.
Ben de aç değilim kardeşim. O zaman bize iki tane çay. Elif Hanım'ınki açık olacak. Benimki böyle ne demli ne açık standart bir çay olacak.
Aa, tatlıyı unuttuk. Ee, şey, tatlı çeşitleriniz neler acaba?
Kazandibi sütlaç, muhallebi höşmerim.
Üç bölüm güzel. Yeriz değil mi?
Yeriz. Bize iki de tatlı. Sağ olasın.
Yıllar önce buraya Zeynep'le gelmiştik. Zeynep'in hukuk fakültesini kazandığı günün akşamında böyle abla kardeş bir kutlama yapalım demiştik. İşte oraya mı gidelim, buraya mı gidelim derken yol bizi buraya getirmişti. Şimdi geriye dönüp bakınca zaman ne çabuk geçiyor.
Öyle. Zaman akıp gidiyor Elif. Biz de yaşlanıyoruz.
Aa, hiç de bile. Ben hala gencim. Ama sen yaşlanıyorsan onu bilemem tabii.
Ah şuna bak. Beni geleceğe fırlattı, kendisi anda kaldı. Oldu mu yani şimdi?
Oldu. Çok da güzel oldu.
Elif ne iyi ettik geldik buraya ya. Ne zamandır böyle bir koşturmacanın içindeyiz. Ya kendimi bir kutunun içine hapsolmuş gibi hissediyorum. Yani şu ortam bile acayip iyi geldi bana.
Bana da çok iyi geldi. Ya içim açıldı resmen. Ya son zamanlarda o kadar çok şey yaşadık ki kendimize zaman ayırmayı ihmal ettik.
Hem de fazlasıyla Elif. Benim de hatalarım oldu tabii. Böyle bir, bir telaşen içinde boğulup gittim. İhmal ettim her şeyi.
Hemen de kendini suçla. Sanki benim hiç katkım yokmuş gibi. Yani ayrıca Halime teyzenin hastalığı sadece seni değil, beni de dağıttı. Her şey karşılıklı yani.
Senin bu ansızın tatlı sert kızmaların var ya, benim acayip hoşuma gidiyor.
Senin de bu her şeyi kendinden bilip düzeltme telaşın var ya, o da benim acayip hoşuma gidiyor, haberin olsun.
E senin acıları kabul edişin, onlarla cesurca yüzleşmen, kendine illaki bir yol bulman. Ben işin içinden çıkamadığımda o yolları bana göstermen. Onları ne yapacağız? Bunlar da ziyadesiyle benim hoşuma gidiyor, haberin olsun.
Ben de senin her defasında o bitmek tükenmek bilmeyen arayışına hayranım. Böyle her zaman güzeli arayan, doğruyu bulmaya çalışırken ki o düşünceli halin var ya, işte o da benim çok hoşuma gidiyor.
Mesela şu an böyle karşımda dertli dertli duran şu yüzün.
Öyleyimdir. Ben böyle düşünceli olduğumda çok çekici olduğum söylenir biliyor musun?
<laughs> Bak sen ya. Hemen özgüvenimiz bir yükseldi bakıyorum.
Ne yapayım, demek ki övülmeye ihtiyacım varmış. <laughs> Sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Engin Arslan değil mi?
Ta kendisi.
Harman yeri sürseler, oy sanem, oy sanem. Yerine gül ekseler, esmer kadan ben alım. Yerine gül ekseler, esmer kadan ben alım. Bahtını kız başına, oy sanem, oy sanem. Sevdiğine verseler, esmer kadan ben alım. Sevdiğine verseler, esmer kadan ben alım. Harman yeri, yaş yeri, oy sanem, oy sanem. Yavaş yürü, hoş yürü, esmer kadan ben alım. Yavaş yürü, hoş yürü, esmer kadan ben alım. Gel beraber gezelim, oy sanem, oy sanem. Sevdiğim gitme geri, esmer kadan ben alım. Sevdiğim gitme geri, esmer kadan ben alım.